Bugün daha önce başka bir merkezde hipofiz adenomu ameliyatı olmuş fakat tam olarak çıkarılamamış bir hastayı biz tekrar ameliyat edeceğiz. Hipofiz bezinde büyükçe bir tümörü var göründüğü gibi. Sadece ortasından küçük bir kısım alınabilmiş. Biz bu ameliyatla inşallah etrafındaki tüm tümörü çıkarıp damarlara da zarar vermeden ameliyatı umuyoruz ki başarıyla gerçekleştireceğiz. Bu hipofiz adenomu hormon salgılamayan bir adenom. Burada amaç hormon düzeyini normale çevirmek değil, hastanın büyüyen tümörü nedeniyle etraf dokulara, optik sinire yaptığı basıyı engellemek. O zaman başlayalım. Evet, hastamızın ameliyatını tamamladık. Ameliyat sona erdi. Tümör oldukça sert bir tümördü ve diseke ederek, etraf dokudan ayırarak çıkarmak zorunda kaldık. Zorlayıcı bir ameliyattı ama herhangi bir komplikasyon olmadan tamamlamayı başardık. Tümörü tamamen çıkardık. Birazdan hastayı servise, yatağına göndereceğiz. Hastamıza acil şifalar diliyorum.